Merhaba sevgili canlar, bölme işlemleri problemleri dersimize hoş geldiniz. Bugün üçüncü sınıflarımızla birlikte bölme işlemleri problemlerimizin ikinci videosunu yapıyoruz. Bildiğiniz gibi bölme işlemlerinin konu anlatımlarını yaptık. Ayrıntılı olarak bölme işleminde karşılaşabileceğiniz bütün konuların konu anlatımlarını ve test çözümünü de yaptık. Problem çözümünü de yapmıştık. Bugün birazcık daha farklı problemleri çözeceğiz ve konumuzu daha da pekiştireceğiz ve artık bölme işlemlerini bitireceğiz. Dersin sonunda size bir soru sordum. Bakalım çözebilecek misiniz? Yorumlara yazın. Dersi beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki canlar. Derslerimiz yayınlandığı anda canlı canlı birlikte derslerimizi yapalım. Siz de bana sorularınızı sorabilin. Birinci sorumuzla başlıyorum. Sevda'nın doksan üç T L'si vardır. Sevda parasının tamamıyla tanesi sekiz T L olan eteklerden aldığına göre geriye kaç T L'si kalır? Şimdi parasının tamamıyla tanesi sekiz T L olan eteklerden alıyor. Yani parasının tamamını sekize bölüyor değil mi aslında? Öyle değil mi? Evet, sekize bölüyor ve en son kalanı soruyor bize. Geriye kaç T L kaldı? Yani bölme işlemi yapacağız ve kalanımız bizim cevabımız olacak. Şimdi yapalım. doksan üç bölü sekiz. Tanesi sekiz T L olan eteklerden alıyor. Kaç tane etek aldı acaba? Onu bulacağız şimdi burada. Buradaki bizim kalanımızda ne olacak? Geriye kaç T L'si kaldı olacak. dokuzda sekiz bir kere, bir kere sekiz sekiz. Çıkardık bir kaldı. üçü aşağı indirdik. on üçte sekiz yine bir kere, bir kere sekiz sekiz. Çıkardık beş kaldı. Demek ki beş T L'si kalmış. on bir tane etek almış. Tanesine de sekiz T L vermiş. doksan üç T L parası varmış. Bu işlemi artık bu şekilde yorumlayabiliyorsak eğer bölme işlemi bitmiştir demektir canlar. Bahçemizdeki elma ağaçlarının sayısı armut ağaçlarının sayısının dört katıdır. kırk dört tane elma ağacı olduğuna göre elma ve armut ağaçlarının toplamı kaçtır? Evet, diğer dersimizde de bildiğiniz gibi buna benzer bir problem vardı. Nasıl yapmıştık biz onu? Bakın biz burada elma ve armut olarak ne yapıyoruz? Ayrı ayrı yazıyoruz. Şimdi bize ne demiş? Elma ağaçlarının sayısı, bunların sayısı armutların sayısının dört katı değil mi? Bundan dört katı. Yani buna biz A dersek eğer bu dört tane A olur değil mi? Ee, evet bak bunu hatırladık değil mi? Eminim ki hatırladık. Şimdi sonrasında ne yapıyorduk? kırk dört tane elma ağacı olduğuna göre. Bak kırk dört tane elma ağacı varmış. Yani dört A neymiş? kırk dörtmüş. Öyleyse dört A eşittir kırk dört. Şimdi biz böyle olduğunda nasıl buluyorduk buradaki A'yı? Buradaki kırk dördü dörde bölüyorduk. Bunu A'nın yanındaki sayıya bölüyorduk değil mi? kırk dört bölü dört diyelim.
dörtte dört bir kere, bir kere dört dört çıkardık sıfır. dört aşağıya indi. dörtte dört bir kere, bir kere dört dört çıkardık sıfır kaldı. Şimdi demek ki A'mız on birmiş. Yani ben artık A'nın yanına on bir yazabilirim. Yani armut ağaçları on bir tane artık bunu biliyorum. E, elma ağaçları da zaten kırk dört taneydi. Öyle değil mi? dört A'mız kırk dört ise bir A'mız on bir. Bak bir de sağlamasını yapalım mı? dört kere bir dört. dört kere bir dört. Bak doğruymuş, gördün mü? İşte bu şekilde de hatırlatmış olayım bunu. Şimdi bize neyi soruyordu? Elma ve armut ağaçlarının toplamını. Aa, biliyoruz artık sayıları toplamak çok basit. Hemen toplayalım. dört bir daha beş. dört bir daha beş. Cevabımızı elli beş olarak buluyoruz. Annesinin yaşı Zerrin'in yaşının beş katıdır. Zerrin'in annesi kırk beş yaşındadır. Zerrin'in ve annesinin yaşları toplamı kaçtır? Şimdi canlar gene diğer sorumuzdaki gibi yazacağız. Şuraya Zerrin olsun bu. Bu da A da annesi olsun, tamam mı? Annesinin yaşı, bunun yaşı Zerrin'in yaşının beş katıdır. Bunun beş katıymış. Yani biz Zerrin'e A dersek buna annesi beş tane A olmalı değil mi? Evet. Sonrasında Zerrin annesi kırk beş yaşında. beş A'mız kırk beşmiş. Ha, öyleyse Zerrin ve annesinin yaşları toplamını soruyor bize. Aynı deminki sorudaki e, bize elma ve armut ağaçlarının sayısının toplamını sorduğu gibi. kırk beşe öyleyse ben beşe bölersem yine A'yı bulurum burada. Artık bunu öğrendik. kırk beş bölü beş. dörtte beş yok. kırk beşte beş dokuz kere. dokuz kere beş kırk beş yaptı. Çıkardık sıfır. Şimdi dokuz neymiş? A'ymış değil mi? dokuz A'ymış. E, beş A da zaten kırk beşti biliyorum. E, ikisinin yaşları toplamı kırk beş. dokuz daha elli dört olarak buluyoruz canlar. Reyyan sınıftaki arkadaşları için kırk üç tane kek hazırlamıştır. Herkese ikişer tane kek verdiğinde geriye kaç tane kek kalır? Yani şunu soruyor bize. Herkese ikişer ikişer ben kırk üç keki paylaştırırsam kalan kaç olur? Geriye kalan. Bak geriye kaç tane kek kalır demiş zaten. Biz kalanı arıyoruz. Demek ki kırk üçü ikiye böleceğiz. Kalan bizim cevabımız olacak. kırk üçü ben ikişer ikişer paylaştırıyorum. dörtte iki, iki defa iki kere iki dört çıkardık sıfır. üç aşağıya indi. üçte iki bir defa bir kere iki iki çıkardık bir. Demek ki bir tane kek kalır. Peki canlar buradaki yirmi bir ne? Kaç tane arkadaşına paylaştırmış değil mi? Kaç tane arkadaşına paylaştırmış? Buradaki iki kaçar kaçar paylaştırmış? İkişer ikişer paylaştırmış. Toplam kaç kek varmış? kırk üç kek varmış. Peki kırk üç keki ikişer ikişer yirmi bir arkadaşına paylaştırdığında geriye kaç kek kalmış? Bir tane kek kalmış. Tamam. Artık bu şekilde bölme işlemini tamamen yorumlamaktan korkmuyoruz. Anlaştık mı?
Diş hekimi seksen iki diş fırçasını altı çocuk hastasına paylaştırmış. Diş hekiminin geriye kaç fırçası kalmıştır? Şimdi gene diş hekimi ne yapmış? seksen ikiyi altıya bölmüş ve altıya böldükten sonra geriye elinde kalan fazlalık olan diş fırçası kaçmış? Yani bize gene kalmıştır dediğine göre biz kalanı arıyoruz. Tamam mı canlar? seksen iki bölü altı diyoruz. sekizde altı bir defa, bir kere altı altı çıkarırsak sekizden altı çıktı, iki kaldı. ikiyi aşağıya indirdik. yirmi ikide altı kaç defa? Sayalım. altı, on iki, on sekiz. Bak bir tane daha olsa yirmi dört olacak, geçecek. Ama o zaman üç tane var diyoruz. Böyle de bir değişik bir gülen yüz oldu. Öyleyse üçü yazdık buraya. üç kere altı on sekiz dedik. Çıkardık. dört kaldı. Demek ki seksen iki diş fırçasını altı tane çocuk hastasına paylaştırmış. Her çocuğa on üç diş fırçası düşmüş ve e, paylaştırmayı yaptıktan sonra da geriye elinde dört tane diş fırçası kalmış. dört tane kalmış. Bakın bir daha söylüyorum. Diş hekimi seksen iki diş fırçasını altı çocuk hastasına paylaştırmış ve altı çocuk hastasına paylaştırdığında her çocuğa on üç tane diş fırçası düşmüş. Evet, ondan sonra da bunu yaptıktan sonra da dört tane de elinde fazlalık diş fırçası kalmış. Tamam, bunları bu şekilde yorumluyoruz canlar. Bir bölme işleminde bölen dokuz, bölüm on, kalan ise altıdır. Bu bölme işleminde bölünen kaçtır? Şimdi bu sorunun cevabını bulmak için yerine bir sayıları yazalım. Bölen dokuz. Aslında yazmadan da buluruz da hani ben size anlatmak için yazıyorum. Sonra söyleyeceğim nasıl yazmadan da bulacağımızı. Bölüm on ve sonra kalan da kaçmış? altıymış. Demek ki kalanlı bir bölme işlemi bize bölüneni soruyor. Nasıl buluyorduk biz bölüneni? Bölen çarpı bölüm artı kalan, değil mi? İşte bu kadar. Hani bunu çizmeden de bulabilirdik bunu. dokuz çarpı on doksan. altı daha doksan altı. Bak bitti. Eğer çarpmada iyiysen, toplamada iyiysen hiç böyle ayrı ayrı yazmana bile gerek yok. Ama biz gene anlatıyoruz, yazalım. Şimdi bölen çarpı bölüm diyorduk. Yani bu ikisini çarpıyorduk. dokuz çarpı on eşittir doksan. Sonra bir de kalan varsa ekliyorduk değil mi? Yoksa böyle bırakıyorduk. Kalanımız olduğu için, altı olduğu için toplayacağız buradaki sayımızda çarpımın sonucuyla. Şimdi doksan artı altı dedik. Bu da doksan altı olarak sonucumuzu bulduk sevgili canlar. Merve'nin on sekiz tokası, Berna'nın Merve'ninkinin iki katı kadar tokası vardır. İkisi tokalarını birleştirip eşit olarak paylaştırırlarsa her birine kaç toka düşer? Çok güzel bir soru. Şimdi bak, Merve'nin on sekiz tokası var, tamam mı? Hemen yazdım. Merve on sekiz. Berna'nın ise Merve'ninkinin iki katı. Yani on sekizin iki katı. Yani on sekiz çarpı iki değil mi? sekiz kere iki on altının altısı elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. Demek ki otuz altı tane tokası varmış Berna'nın. İkisi tokalarını birleştirip yani toplayıp ikisi bu tokaları toplamış değil mi? Birleştirmiş, bir araya koymuş. otuz altı on sekiz daha Topluyorum. sekiz altı daha on dört, elde var bir. üç bir daha dört, bir de elde beş. elli dört toka olmuş birleştirince. Eşit olarak paylaştırırlarsa, yani ikisi tokaları birleştirmişler, sonra eşit üleşmişler. Tamam mı? Eşit paylaşmışlar. Yani ikiye böleceğiz. Bakalım her birine kaç toka düşer? Onu soruyor zaten. Öyleyse biz bunu ikiye bölmemiz lazım, değil mi? Yani her birine kaç tane toka düşmüş. Çok da güzel yapmışlar. Bak senin tokan fazla, benim tokan fazla dememiş. Hepsini birleştirmişler. Sonra da ikiye bölüp eşit olarak paylaşmışlar. beşte iki, iki kere, iki kere iki, dört. Çıkardık, bir kaldı. dört aşağı indi. on dörtte iki kaç defa? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. yedi kere. yedi kere iki, on dört. Çıkardık, sıfır kaldı. Demek ki her birine yirmi yedi tane toka düşmüş. Evet sevgili canlar, yine dersimizin sonuna geldik. Şimdi sizin sorunuzu okuyorum. Kasede kırk üç tane erik vardır. Erikler altı kişiye eşit olarak paylaştırıldığında kasede kaç erik kalır? Yani ne yapacağız yine? kırk üç eriği altı kişiye paylaştıracağız, değil mi? Paylaştıracağız. Bak ipucu veriyorum. Sonra geriye kasede kaç tane kalır? Hani kalır, değil mi? Kaç tane kalır? Onu bir bulup bana bir yorumlarda yazıyorsunuz canlar. Hadi bakalım yapabilecek misiniz? Videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Paylaşıyoruz, abone oluyoruz ve bildirimleri açıyoruz ki derslerimiz yayınlandığında canlı canlı izliyoruz. Canlı canlı sorularımızı soruyoruz canlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.